Parası. Pazar olaymış meyveleri üzüm mü? Burada ben de
İzzet plajı abim biraz daha yukarı kaldır. Böyle onlara doğru tut.
Tanrı öyle Manavın nesi var?
İyi böyle iyi.
Ben de almam öyleyse. Param kalır elimde. Hayalimde doyarım. Güzel fikir doğrusu. Hem bedava hem iyi. Sana kimler öğretecek? Parasız geçinmeyi. Uzun lafın kısası. Kulağını ver bana. Parasız yaşamayı.
Kalkma kalkma gel.
Öğreteyim ben sana. Gördün hala tatlı börek. Bakma fazla gerek. Göz ucunda bir fazla sanki yedim deyip de geç. Binme sakın tramvaya. Da otobüs ortaya. Geç kalsam da yürüyerek. Sanki bildim deyip de geç. İstemez, istemez. Bırak artık alaya. Ben vazgeçtim bu işe geçinmenin kolayı. Sen de vazgeç bu yoldan. Yanlış yolda saptın. Ne tutkunluğuna geçip cimrilik mi yaptın?
Tavuk göğsüyle dövseler beni. Mecbur oldum şu fasulye aşkına. Mercimek döndürdü beni şaşkına.
Mercimek düzeldi.
Mezar taşı çarşı ekmeğinden dikseler, camış kaymağından kepik bitseler, karpuz kabuğundan türbem örtseler, pirinç pilavına gömseler beni.
Bu yana. Böyle bu yana.
Mecbur oldum şu fasulye aşkına, mercimek döndürdü beni şaşkına.
Bu yana.
Doyum olmaz şu nohudun aşkına, domatese bıçak olsa, pastırma sucuk yoldaşım olsa, bisküvi çikolata gözümü oysa, üzüm deposuna hırsız etseler beni. Patatesin günahları benim boynuma, nerede yemek varsa gelsin yanıma. Yemekli ekmek kadayıfını çekin canıma, yemeklere hısım etseler beni. Tereyağı benim canımın canı, arabalı onun canının canı, yemeklerle dolsun fakirin yanı, yemeklere hısım etseler beni. İzmir köftesini boynuma ölmeden enginarı bir daha yesem, lokantaya tayin etseler beni. Peynir tatlısına güzel söylesem, ekmek tatlısına selam yollasam, revaniye ortasında düşlesem, onunla mezara gömseler beni. Baklavayı pullu dilekte versem, oturup aşağı beş tepsi yesem, bütün yemeklere babamsın desem, onlarla mezara gömseler beni. Karşıma koysalar bir uzun masa, koymasalar eğer düşerim yasa, 100.000 türlü çorbalar koysalar.
Saygıdeğer konuklar, piyes aramızda şu an hazırlık yapacağız. Sizlere birer tane şeker çikolata ikram etmek istiyoruz. Biz hazırlık yaparken siz de ağzınızı tatlı tutsun diye şeker dağıtın. Buyurun.
Tut, tut.
Hadi. Çekiyor mu?
Çekiyoruz.
Evet, devam.
Benimle beraber dön. Benimle beraber dön.
Şuradan ön tarafa geçiyor.
49 alemle haber yolladım, 50. Selamı salmadan dikti. Üzmüş kara emek vermiş özünden, örümceği süpürdüler yüzünden. Tanıyıp da bilemedim tozundan, şükrolsun fareler dermeden dikti. Olsun geri oralar çalmadan gitti.
Değerli konuklar, şimdi Atakale adlı bir milli piyesimiz var. Sessiz olursak çocuklarımızın sesini daha iyi duyarız. Hepinize iyi eğlenceler.
Evet, burası merkez komutanlığı. Hayır komutan gelmedi. Hayır hayır gelmedi. Kim komutan mı? Dün sabah 9'da buradan ayrıldı. Hayır bana bir şey söylemedi. Söylemedi ama hazırlıklı çıktığına bakılırsa tepeye gittiği muhakkak. Anlamadım. Nasıl? Neden mi? Ben de onu anlayacak kapı olsaydı onbaşı olurdum. Yalnız o cepheden gelen yolcuyla konuşurken kulak oldu. Türkçe değil, tehlikeli akıllarla farklı köprü gibi sözleri kullanmıştı. Evet evet. Köprü yok mu? Sadece olacak. Ondan başka bir köprü yok ki. Komutan yakındaki. Herhalde dün sabahtan beri bu yüzden. Hayır, yalnız istikam beni komutanın ortasında bana bazı emirler verdi. Başka bir şey duymadım. Gerçek değil mi? Bu sözlerimi yabancı bir beni zabıta eder. Onu kulağıma verdi. Müsaadenizle kapatayım. Olur. Evet. Peki. Gelir.
Kayı ikinci defa da duyuyorum. Yoksa bana mı öyle geliyor? Hayır hayır. Birincisinde komutan da buradaydı. Hatta o cepheden gelen yüzbaşı konuşuyordu. Tıpkı o ka. O zaman komutan farkına varmadı. Sen bana cinleri şeytanla kırmışsın dedi. Alay etti. Ama fakat komutan belki ne olursa olsun. Şu kapıda silahlı bir nöbet tutmasını rica etti. Korkmaya başladım. Muhtarlık sesinden kızmamı gibi. Ah siz misiniz büyük Hayır komutanım, ettiğim merakla, çektiğim korkular karşı da.
Ne o, hasta mısın? Merakla anladım ama korku ne oluyor?
Ah komutanım, lütfen bir kaçırın meraktan geri dön, geri dön, geri dön.
Sen sahiden çok sağ ara sıra beni böyle saçma sapan şeylere güldürmekten başka marifeti yok.
Fakat
Fakatı makatı yok. Şu boş lafları bırak. Şimdi gülecek halde değilim. Yorgunum. Uykusuzluktan gözlerim kapanıyor. Önce şunu kilitlileri sakla. Dikkat et. Hayatımız boğulmaz eğer. Memleketin her bir parçası. Şurada dinamit patlayır. Doğudan taksız kalır.
Kusura bakmayın komutanım. Ama ben bu işlerden bir cacık anlamıyorum.
Senin anlamana gerek de yok zaten. Lütfen bir şeyler çıktıysa sen onları ver bakayım bana.
Bu sabah neler kullanmıyorum.
Bunu gösterir. Olur şey değil. Bu cesaret nereden oluyor anlamadım gitti. Alo. Alo. Merkez komutanı istiyorum. Benim. Siz kimsiniz? Önünüze bir kağıt kalem koyun. Vereceğim emirlerin uygulanmasında en ufak bir yanlışlık topumuzu askeri mahkemeye sürükleyebilir. Türklerin sınırımızı aşarak kasabada dolaşıyorlar da sizin ruhunuz duymuyor. Bu kadar uyuşukluk olur mu? Sabahleyin generalinden aldığım bir emir hepimizin yüzünü kızartmadı. Uçurtmadığımı zannettiğim bir kumandan da bir Türk genci varmış. Hep o yol, Türk akıncıları hep o yol gösterir. Sonra işinin başından kaybolur, tekrar işinin başına dönermiş. Bunun adresi şöyle. Gündoğdu Mahallesi, Hayatı Okulu, öğretmenlerin anahtar. 25-30 yaşlarında, uzunca boylu, esmer. Dünya Savaşı'nda yedek subayken boynunda aldığı bir izi varmış. Tekrar edin bakayım. Evet, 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 doğru. Hayır, öğretmen hasta. Evet, evet, tamam. 10 dakikayı onu karşımda görmek isterim. Alo. Yüzbaşı mı? Alo. Hay aksi şeytan. Tam burada benim zamanı buldu. Bana bak. Bölük karargahına git. Yüzbaşıyı bul. Kurşuna dizilecek adamı 20 daha askerle onu göndermesi söyle. Haydi koş. Daha buradasın.
Bizim kuşun dişi kolay. Çok fena.
Şu adam da kahve yapmasını bir türlü öğrenemedi gitti. Kahvemi içiyorum, bulaşık suyum geldi.
Vallahi çok mu rakip?
Koskoca köprü. Senin ağzını
Evet.
Şu adamı getirseler de işimi temizleyip bitirsem.
Hacı bu kadar çok acı kaldım ben.
Gel. Sonra
Vallahi korkuyor bak.
Bugün bir dakika.
Ersin
Yanında var, çabuk söyle.
Bu bir tokat yalanacı ya.
Asıl yakalayıcı adamı kaçırmış da çoluk çocuğu mu gönderiyor? Bana ne suçu varmış?
Ersin şaşırdı çocuk, bir şey söyleyeyim mi karşısında?
Nerede bu çocuk? Söyle getirsinler.
Ersin emir eri galiba, çok güzel titriyor valla.
Demek geldin. Adın ne senin?
Ali.
Bir daha kısa mı?
Atak Ali.
Adı ne demek?
Atak demek.
Baban kimdir senin? Ne iş yapar?
Babam nalbattır.
Aa bak biraz kaldı işte. Sabahleyin gelirken bir atımın nalı düşmüştü. Babanın dükkanı tarif et de atımı götürsünler.
Ama çiftçisin. Babam yalnız. Bu süvarilerin atlarını alır.
Bu da nerede bakılıyor?
O demek oluyor ki bak orada.
Ya peki baban orada olunca senin burada ne işin var?
Benim burada ödevim var.
Ne ödevi?
Ödevim burada.
Neymiş bakalım?
Öğrencilik.
Ben de başka bir şey sanmıştım. Ha az kaldı soracağım şeyi unutacaktım. Şunu ayarlayacağız. Sen hangi okula gidiyorsun?
Gündoğdu Mahallesi'ndeki okula.
Asıl kaçıncı sınıftasın?
5.
Öğretmenin kim? Söylesene artık Ali. Öğretmen adı ne?
Altay.
Demek o senin öğretmenin.
Evet.
Sen bu Altay öğretmenin yerini biliyor musun? Hem onu söylersen hem seni serbest bırakırım hem de
Hem de bir madalya karşılığı değil mi?
Sen çok akıllı bir çocuğa benziyorsun.
Elinize öyle ki buz getirmiş. Bu mertem size yaramıyor galiba.
Ali uçunu bırak da öğretmenin yerini söyle.
Bugüne dek bekleyiniz. Biraz daha sabredin.
Fena davranmak zorunda kalacağım.
İyisini gördük. Bir de fenasını görelim.
Bacak kadar boyunla bana meydan okuyorsun.
Bacakların üstünde gövde, onun üstünde de baş vardır.
Ben seni söyletmesini bilirim. Götürün şunu. Yandık kadını 25'e vurun.
Allah kahretsin seni. Olur inşallah.
İçeriye söyle şimdilik bu kadar yeter. Söyle getirsinler.
Şerefsiz adam. Bir boku da işine yaramıyor. Yine geliyorlar. Dövmüşler atı kaleyi. Dövmüşler valla çok fena.
Öyle artık ataklı tersliği bırak da güzel güzel konuşalım. Sorduklarıma doğru cevap ver.
Evet söyleyeyim. Fakat ödemek korktuğum için değil. İşte söylüyorum. Öğrenmek isteyen gerçek eğer canı sıkarsa denizci başlarında yine burada öğrenirsiniz. Öğretmenim soruyorsun değil mi? Söyleyeyim. Gözlerim devrildi lavlar gibi satır satır yüksek öğretmendir o. Korkmayın. Ben burada değil şimdi.
Ya nerede?
Dert etmeyin. Anlatacağım. Görüyorsunuz ki söylemekten ders alıyorum. Öğretmen artar, bize verdiği her derste ne yapacak? Erkinliği, anlamı kandırmadan sınıftan çıkmadı öğretmendir o. Aradaki farkı bir ayrı parça hani saya saya bitiremezdi. 600 yıl koca bir dersi
Hakan! Kenan sen bizim okuldan mı geleceksin? Kaç
öğrendik ki Türk ulusunda başka ve bundan daha başka silah yok. Bu silah yine alanlarında, kardeş kıyılarında çok insanlar görürler. Hani silah görmeyen varsa uykularından uyansınlar. Bugün yarın belki daha yakın.
Bana bak, bu sözleri sonra söylersin. Önce öğretmenin yerini söyle.
Onun yerini bilmeyen yoktur. İki yerde görülür. Buradayken başında, oradayken de askerin önünde. Onun için ikisinde, onun için ikisinde, ikisindeyken de aynı eylem sağlar.
Lafı uzatma Ali. Bir saat önce gönderdiğim askerler onun yerinde bulmuşlar. Neredeydi?
Yerindeydi. Demin söyledim ya. Burada bulamayanlar orada aramalıdırlar. Tuzak değil. Bir saatlik kahraman askerlerinizi oraya gönderirsiniz. Ha ha ha! Sizin anlayacağınız onu ben çıkardım ben. Bugün dersimiz tarihti. Tatlı tatlı anlatıyordu. Coştukça coştu, taştıkça taştı. Öç alma zamanının geldiğini söylerken gözleri pırıl pırıl yanıyordu. Bu kez bu saatte son ders veren çocuklar, çocuklar diyordu. Söylerken gözleri pırıl pırıl yanıyordu. Teneffüste bahçede dolaşırken ya utanlar ya korktular. Laf söyleme mi? Hani bir gün
Laf söylemiyordu bak Kenan Hoca'ya bak. Laf söylemiyor.
Bir kağıt yaptırmışsınız. İstanbul'da gayet padişahın adamların imzaları var diyorlardı.
Evet, fetva kağıdı olacak.
Ne kağıdı olduğunu bilmiyorum yalnız. Öğretmenim bu zehri kitap açtı. Ertesi sabah yerine yerleşsin gördünüz değil mi? Kasaba halkının zehir almasına meydan vermemek için o zehri kağıttan kağıdı oradan kaldırmak gerekiyor. Ertesi sabah yastığın yanına yarım saat önce civarında yaptım. Gizlice bu kağıdı aldım, kopardım, parça parça ettim. Kendi koltuğum güzelce sürdüm. Onu arattırdım fakat bulamadım. Aha, işte.
Yeter dedim! Yeter! Daha laf istemiyorum. Senin kanın şarap değilse hısım sönmeyecek.
Dedelerimizi kanlarını sahipli ermişler. Siz de bizim kanımız için. Yalnızca böyle Türk kanı çok da gülük ha!
Yeter! Laf istemiyorum artık. Hadi. Evet ben
Var mı?
Kenan sabahleyin
Şifre bir
Henüz yakalanmadı ama akşama dek yakalanacağımız Yalan yalan.
İyi.
Generalim belki bir parası olmuş. Ben gülmedim. Bir şey daha arz edeyim. Beni makamdan yeldiren bir delikanlı var. Birçok daha suçu var. Cezasını siz tayin buyurun. Rica ederim. Evet.
Şenol'a bak gülüyor ki acaba ya.
Atakali, gülme sırası bana geldi. Deminden okulundan öğrendiğin şeyleri geride geride sayıp döküyordun. Öğrenmişsin ama hükümete kanunları padişaha saygı göstermeyi öğrenmemişsin.
Hem ters söylüyor bak.
Hangi padişaha saygı gösterecekmişim? Yeryüzünde yabancılara sapan padişah mı?
Onlara bakmayın dayı.
Hangi hükümete anlaşması Bu artık son işin olacaktır.
Sonra ceyran gelir.
Ali generalden aldığım bir emir senin sevdiğin öğretmenin gideceği yer için daha önce gitmeni bildiriyor. Benim ölüm seyredecek ayakta korkmuyor musun? Seyretmeyin şunu, hainler!
Ali şöyle olacak bak. Buraya kebap.
Ben çeviriyor vallahi.
Buraya tokat atıyor sana.
Bana bak Bölük Karagan. Bana bak Bölük Karagan.
Osman.
Köprünün altında bir saldırı sezersen bana bildirmesi söyle. Haydi koş, davranın. Pardon.
Osman.
Ha ha hay! Bu artık son buluşun olacaktır Atakale.
Ya misafir olur.
Şeytan olur ha.
Sen ne yaptın ne söyledin bilmiyorsun Atakale.
Hadi baba.
Ben ne yaptın ne söyledin biliyorum. Tabanca top tüfek kafa değiştirmez. Hani öldürdün. Bakalım bu mesele kapanmaz. Kapanmaz. Şuraya gel ben de nasıl öldürdüm.
Hey tamam.
Alayına ben de ne çıkar? Şunu göster bana. Nereye yok? Sana gelecek ölüm.
O zaman altımam da o.
Çıkarsa bunu aldın mı yoksa? Haydi. Gitsene.
Hey Osman şöyle durmuş bakalım.
Hazır mısın Atakale? Odalanma. Gerçi cezası şimdi cezası çekecek. Daha üçe kadar sayacak vaktim var. Ayaklarımı yap ve kurtul. Saymaya başlıyorum. 1, 2, Aa, ölüm cezası son arzunu sormak adettir. Söyleyeceğim bir şey var mı? Yanlışlıkla lütfen saygı gösteriyorsun. Yoksa çekmeyeceğim parmağından güç kalmadı. İstersen ateş kokusu ben vereyim. Olsun. Ölüm ve tehlike karşıda. Bu kadar soğukkanlılığı nereden öğrendin sen? Nereden mi? Benim bu kadar akıl demiştim. Binlerce zavallı askerin alın yazısını bile senin gibilere bırakmışlar. Ölüm ve felaket karşısında soğukkanlı olmayı soruyorsun değil mi? Bu öğrenilmez.
Türk olmak.
Ben de bacı
Sus artık. Söyleyeceğim bir şey varsa söyle. Var. Nedir söyle. Söylüyorum. Yaşasın Türk ulusu. Komutan, sesizlik var. Bizim askeri takılıyorlar. Getir.
Bunlar hepsi teslim olun bana. Yatır lan. Gel haşlar sizi. Oturun lan. Oturun lan. Oturun.
Yanlış değil. Çamur çizmelerinde çimenlerin ilerlerinde.
O kafası buranın oğlanı. O herhalde bir şey yapacak ona.
Neden olacaksınız?
Şaban benim sıkmasam var varsa gör böyle ben.
Uyanın. Uyanın.
Tuşa basmayın lan.
Dedikoduyu hiç sevmem. Başkasının etlisine sütlüsüne karışmak hiç hoşuma gitmez. Neme lazım? Bu huyumdan çok memnunum. Bu yıl okullar açıldı açılalı hiçbir arkadaşıma gözünün üstünde kaşım var demedim. Çaparamızda bazı çocuklar pek alıngan olurlar. Hele bir tanesi var ki şimdi adı gerekli değil. Buluttan ne kapar. Geçenlerde ona kardeşim dedim. Aritmetik problemleri çözerken ablasına kim yardım ediyor? Vay efendim vay. Sen misin bunu soran? Açtı ağzını, yumdu gözünü de Ele geçer. Emek herif, biz kendi işimize bakalım. Dedikoduyu hiç sevmem doğrusu. Falan şöyle yapmış, filan böyle yapmış, bana ne? Her koyun kendi bacağından asılır. Ha, koyun dediğimde aklıma geldi. Geçen gün sınıfta öğretmenimiz yanımızdaki bir arkadaşa koyunla keçi arasındaki benzerlikleri söyle dedi. Çocuk ne dese beğenirsiniz. Koyunun etli sütlü kellesi kuyruğu keçiye benzermiş. Benzese bari kendimi tutamadım. Pıt diye güldüm. Ona öfkeyle baktım. Koyunla keçiyi
Lan otursanıza lan.
Nasıl oyun bu?
Şimdi öğrenin.
Oturun bak şurada hepsiniz de şuraya çökün bakayım. Çökün hepsiniz de oraya.
Oturun bakayım.
Oturun çökün.
Nedir bu?
Saat, yer saati, kol saati, koltuk saati, duvar saati var ya. Bu da yer saati. Haydi gir misin?
Girdim. Şimdi ne olacak?
Sen akrep olacaksın.
Akrep sensin.
Ne yapıyorsun ne kardeş?
Bana akrep dedin, sensin akrep.
Peki ben oğlum, senin boyun benden kısa değil, sen akrep değil misin? Sen hiç saat görmedin mi?
Gördüm.
Gördüysen ortadaki koldan birinin kısa olduğunu görmüşsündür. O saat ne gösterir? O da akreptir. Uzun ise?
Yılan.
Hayır, yılan değil, yelkovan.
Saat gibi yararlar acı kim sokmuş akrep?
Hayır, yılan değil, yelkovan.
Eskiden yılanmış, yerleri kovalamış yelkovan olmuş. Amin'den bir masal da böyle demişti.
Ha ha ha, hiç güleceğim yok. Peki akrep ne demiş?
O da vaktiyle ak aratmış, aksilik etmiş, akrep olmuş.
Senden öyle şeyler duydum ki bir yaşıma daha girdim.
Yılbaşında herkes bir yaş daha büyür. İnanmazsan bir seyredenleri sor.
Gel şöyle bitirelim.
Aa, ders çaldı.
Arkadaşımız Mustafa Balıkçı sizlere bir fıkra anlatacak. Evet Mustafa Bey.
Balıkçı gel bakalım. Balık var mı?
Karadenizli'nin birisi uzun süre gurbete çıkmış. Gurbette çok kalmış. Memleketinde çok özlemiş. Bir an evvel memleketime yetişeyim diye uçak bileti almış. Uçağa binmiş. Uçakta hiç kimseye sormadan beğendiği bir yere oturmuş. Hostes gelmiş. Efendim burası senin yerin değil. Senin yerin arka tarafta. Oraya geçeceksin falan demiş. Ben burayı beğendim demiş. Efendim burası başkasının, sen buraya oturamazsın. Başkası oturacak. Yok demiş. Başkası da benim yerime otursun demiş. Ne yapmışlarsa bunu kaldıramamışlar. Arkada bir Karadenizli daha varmış. Demiş durun ben onu şimdi yerinden kaldırırım demiş. Gelmiş usulca Karadenizli'nin kulağına bir şey fısıldamış. Hemen adam kalkmış, yerine geçmiş, oturmuş. Söylemişler, efendim sen bunu nasıl kaldırdın? Biz bu kadar uğraştık, kaldıramadık. Demiş ben onun kulağına bu koltuk Trabzon'a gitmeyecek dedim. Onun için kalktı.
Ne oldu? Osman abi kamera çekiyor. Baksana kameraya.
Kamera şakası yapıyor Osman abi sana.
Kamera şakası.
Bu yanlış.
Ya Cemil, oturun.
Bu akşam içimde hüzün var. Anılar beni ağlattılar. Ağlamak istiyorum, haykırmak istiyorum. Bak bizi bekliyor anılar. Anılar, anılar. Şimdi gözümde canlandılar. Beni bu akşam ağlattılar. Beni bu akşam ağlattılar.
Onları tamam.
Seni sormam imkansız, imkansız, imkansız. Rüyalarım olmasa, rüyalarım olmasa. Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Yıllardır bir özlemdi, yanıp durdu bağrımda. Tam ümidi kesmişken onu gördüm karşımda. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum, bu gelen kimin yari? Gül sandım diyor yardım, zalimin kızı. Esti açık poyraz ayırdı bizi. Ayrı bir önden.
Abi çekiyor bak.
Hadi abi.
Gel.
Abiye baksana.
Abi o çekme.
Geçen sene eğlence yaparken gecede söz vermişler. Dediler ki biz bir piyes hazırlayacağız.
Neredesin? Yanıyorum ben.
Karakolda ayna var, ayna var.